Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni oyunla birlikteyiz. Sim City. Gidiyoruz of Z. Tam. Ben burada bir dünya açmışım. <laughs> Eskişehir. Ben Eskişehir'de şu burada. Create game yapalım. Ol biti biti karamelasa ve data lastik dur. Hangisi geldi? Bunlardan birisi. Geri yapamıyor muyuz ya? <laughs> Oo, bakın şu çok iyiymiş. Düzlük bir alan seçelim ya. Bakın bu güzel mi? Evet, güzelmiş bu. Bunu yapalım. Düz alan olsun. Tamam, next diyelim. Bekle. Benim ismim. Başkanın ismi. Emir. Next. Burayı seçiyorum. Climb. 50 mi? 50 mi? Ben 100 istiyordum. <laughs> Bana 100 verin çabuk. Bana 100 bin verin. Neyse 50 bin de yaparız. Sorun değil. Hemen başlayalım. Sıfır insan. Burası üzgün olması lazım değil mi? Hemen borçlanalım. <laughs> Hemen borçlanalım. Daha borçlanmıyor muyuz? Şimdi hadi bakalım. Yolumuz şuradan başlayacağız. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya bugün? He doğru, WASD ile gitmiyoruz. Benim kafam WASD'de kaldı. Şöyle bir uzun bir yol açalım. Şehri yarı yarıya böldük. O yarı bak, sonra yaparız. Bak şöyle dörde bölelim. Buranın dört bölümü olacak. 1, 2, 3, 4. Şimdi ilk önce bununla başlayalım. Hemen öyle yapalım. Şuradan şöyle alt çizgi de çizelim. Alt çizgimizi de çizdik. Ben böyle kareler yapıp içine evlerle dolduruyorum. Öyle daha çok insan getiriyor. Ne ara param bitti? Neyse, iyi ki evler bedava. Şimdi kontrol.
İş de yapalım azıcık. Ama iş az yapalım. Ev daha çok. Hayır, oraya yapma. İlk tane de iş. Hatta bir tane iş. <clears throat> Hemen müşteri bekliyorum. Çabuk. Çabuk dedim. Hızlaştırayım zamanı var. Heh, sonunda birisi geldi ya. Hemen borçlanalım. Paramız eksik. Borçlan. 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 Çok iyi. 91 bin paramız var. <laughs> Zenginiz. Zenginiz. Yupi. Ama nasıl bir zenginiz? Dı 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 dı. Ben ne söyledim az önce? <clears throat> Paramız bitmiyor değil mi? Oha, ama 2000 de fazla biraz değil mi? Nasıl? Hayır. Oh, man. Yo, wow, what the hell bro? <clears throat> Tamam. Böyle çizgiler çizelim. Dan, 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 da, da, da. Dan, dan, da, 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 dan. Da, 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 da. Da, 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 da. E sen Anadolu'yu bu şarkı neden kafama kıldı böyle? Ha, doğru ya, biz elektrik su gibi şeyler yap. İlk önce canım suyu yaparım. Abdest alsınlar insanlar. <clears throat> Bir tane ta yapalım. Bir tane de şuraya yapalım. Hemen bir başkanlık adalet. Bunu niye kuramıyorum? <clears throat> Kusacağım şimdi. Bunu biz nereye kuralım? Bunu biz cehennemin dibine kurayım ya. Bu nasıl bir şey? Kokar orası ya. Siz şaka mısınız abi ya? Bu nasıl bir şey ya? Şu an bir iki dakikadır enteresan konuşma oluyor. Farkındasınız. Aa! He. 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 He.
Hemen buraya kuralım. Oraya değil. Oraya da değil. Evet, buraya. Ama yol yok ki. Ay, hayır! Üzülüyorlar. Çabuk yolları bağla. Oluyor mu? Tamam, oluyor. Elektrik! Acil elektriğe ihtiyacımız var. Bunları açıp kapatmalıyız ya. Ne söyle bir şey oluyor. Çalışsana kardeşim. Hadi artık sevinin ya. Niye bu böyle canım? Şimdi sizi çok güldürecek bir şey yapacağım. Çok sevindirecek. Ya yol mu yıkmam lazım yine? İlk şuraları. Zaten gerek yoktu. Çok gerek vardı da neyse. Hı. Hazır mısınız? Herkes şimdi çok mutlu olacak. Herkes çok mutlu olacak değil mi? Ya yol kırmam lazımmış. No. Hadi artık yapabilir miyim? Herkes seviniyor değil mi? E tam ne hale özgün burası ya? Neyim? Tabii ki de canım Türkiye. Ama şehir ismi istiyor. O zaman E, S, I, S, J, R. Okay. Okul yapalım bir tane ya. Çocuklar nerede okuyacak? Benim çocuklar nerede okuyacak canım? Hayır, tabii ki de oraya değil. Buraya kuralım işte. Bus stop kuralım şuraya. 200. Şuraya da bir tane daha bus stop. Şuraya da bus stop. Tamam. Hı.
Şimdi fire şey yapalım. Param yok. Maalesef üzgünüm arkadaşlar ama bunu yapmak zorundayım. Mutlu olun artık. Ne yapabilirim başka? Park yapalım. Mutlu olsunlar. Park, çocuk parkı. Çocuklarım benim her şeyim. Park, park. Bir tane daha park. İşte bu. Artık çocuklar benim her şeyim. Bunu ben nereye kurabilirim? Bakın buralar iyi, buralar iyi. Su istasyonları. Ne bunlar üzgün. State Park lazım. Tamam. Arkadaşlar artık bunu yapabiliriz. Sonunda bunun zamanı geldi. Dur. Birazcık daha yol yapalım aslında. Paramız bitsin iyice. Evet, tamam param azaldı sonunda. Ve artık yapabiliriz. <clears throat> Çat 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 güm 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 güm. Birazcık da yeri yapalım. Güm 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 güm. Güm güm güm. Güm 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 güm. Güm güm güm. Buraya nasıl taşınacaklar lan? Fabrikamız. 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 Fabrikalar yapalım. Hayır, fabrika var canım. Hayır. İnsanlarım ölemez. Bana 20 bin lazım ya. Neyse arkadaşlar, bu da böyle olsun hadi. Ve herkese bay bay. Çiv çiv tı tı dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı.